Yeni bir aylık uçuş programı videosundan Dubai'den selamlar arkadaşlar. Ben Mustafa. dört senedir kabin memuru olarak çalışıyorum. Bunun iki senesini Türkiye'de ve şu an dördüncü senemi Dubai'de Emirates'te çalışmaktayım. Bu ayki programımız geçen aylardan biraz farklı olacak. Çünkü biz bu ay full nöbetçiydik arkadaşlar. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar da biliyor. Bu ay bir ay boyunca hiçbir programımız yoktu. Bir ay boyunca her gün nöbetçi görünüyorsunuz. Size bir önceki günün akşamında diğer gün ne yapacağını söylüyor. Diğer gün mesela havalimanında nöbette de gidebilirsiniz. Diğer güne direkt uçuş da verebilir. Diğer günler belli saatler arasında kaliteli nöbet de verebilir. <laughs> Veya diğer gününüze off de verebilir arkadaşlar. Şimdi biz bu ay arkadaşlar ayın onundan onuna otuz gün olarak tuttuk. Çünkü ben ay başında izinliydim. Onun için nöbetim onundan onuna olarak ayarlandı. Şimdi ayın ilk günüyle başlayalım. Ayın ilk günü arkadaşlar benim havalimanı nöbetim vardı. Havalimanı nöbeti, akşam nöbeti ve dört saat sürüyor. Bu dört saat boyunca eğer birisi hastalanırsa, uçuşa gelemezse, birisi trafikte kalırsa, birisi evraklarını unutursa onu uçuştan alıyorlar. Hemen havalimanı nöbetindeki birisini çat diye getiriyorlar. Onun yerine sizi koyuyorlar. Şöyle biraz da etrafı göstererek devam edelim. Arkadaşlar ben ayın onunda gittim havalimanı nöbetine, akşam nöbetine gittim. dört saat boyunca nöbetçiyim. Tam iki saat geçti. Bana o nöbetten Kuveyt uçuşu çıktı arkadaşlar. Kuveyt çok kısa bir uçuş. bir saat elli dakika gidip bir buçuk saat geri gelmişiz. Onun ardından arkadaşlar dört gün izin yapmışız. Yani dört gün boyunca arka arkaya bana hiçbir şey vermemiş. Ben de evde yatmışım güzelce. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar beşinci günde yüksek kalite nöbetim var arkadaşlar. Yüksek kalite nöbeti şöyle bir şey. Evde mesela siz altı saat ya da yedi saat olması gerekiyor. altı saat veya yedi saat boyunca nöbetçisiniz ve çıkan ilk uçuşa sizi veriyorlar. Yani ilk açılan boşluğa sizi koyuyorlar. Yüksek kalite şu demek, yani sen kesin bir yere gideceksin ama nereye gideceksin? Hazır ol. Öyle bir şey demek ama evde bekliyorsunuz. Güzel tarafı bu. Yüksek kalite nöbetinde arkadaşlar <laughs> bana Bağdat çıktı. Oraya iki saat yirmi dakika gidip iki saat yirmi dakika tekrar geri dönmüşüz. Ondan sonra da e, hiç izin yapmadan arkası ertesi gününe e, havalimanı nöbeti vermiş. Gene aynı saat verdi. Gece nöbetini verdi. Akşam sekizde akşam sekiz, akşam on iki nöbeti. Gene aynı nöbeti verdi arkadaşlar. Ve bu nöbetten de bana gene aynı uçuş olan Kuveyt çıktı. <laughs> Dodge Challenger mıdır o? Charger mıdır? Bilmiyorum. Bir Dodge var. <laughs> Mor. Ondan sonra bu Kuveyt uçuşundan geldikten sonra da gene arkadaşlar dört gün izin yapmışım. Gerçekten bu ay çok fazla izin yaptım. Yani normalde benim aylık iznim on iki on bir gün civarı olurken ben bu ay on dokuz gün izin yapmışım. Yani gerçekten rekor bir sayı. Şimdi uçuş saatine kaç uçtuk ona da bakacağız. Kaç paraya denk gelecek ona da bakacağız.
Şimdi e, dört gün izin ardından arkadaşlar gene bana bir havalimanı nöbeti geldi. Bu havalimanı nöbetinin saati arkadaşlar sabah, pardon aynen sabah nöbeti. Ee, sabah sekizde on iki miydi, öyle bir şeydi sanırım. O nöbette arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Yok pardon pardon. Öğlen on iki ile öğlen dört arasıydı. dört saatlik nöbet tutuyorsunuz havalimanında. Bu dört saatte hiçbir şey çıkmadı. Zaten genelde o saatte pek uçuş da yok. Genelde e, bizim Emirates'ten yaptığımız uçuşların çoğu geceden sabaha kadar. Yani gece diyelim on ikiden sabah sekiz arası en yoğun saat. Genelde bütün uçuşlar o saatte. Çünkü genelde çoğu yolcu aktarma olduğu için adam mesela İngiltere'den kalkıyor normal saatte. Geliyor Dubai'ye gece. Dubai'den kalkıyor Avustralya'ya gidiyor. Veya Dubai'den kalkıyor Hong Kong'a gidiyor, Çin'e gidiyor mesela. Onun için bizim Dubai'den çoğu uçuşumuz gece saati. Ondan sonra arkadaşlar nöbeti boş geçtik. Nöbetin ardından da üç gün izin yapmışım. Yani nöbetten önce dört gün izin yapmıştım. Nöbete geldim, boş çıktı, üç gün daha izin yaptım. Yani sekiz gün boyunca hiçbir şey yapmadım aslında. <laughs> Bir de arkadaşlar bu boş çıkan nöbetlerden de mesela ben havalimanına gittim, dört saat bekledim, geri geldim. Gene bunun iki saatini bana şirket çalışmışım gibi, havada uçmuşum gibi ödüyor. Yani o dört saatin iki saatinde gene ücret alıyorsunuz. Boş yapsanız bile. Ve bunu şey olarak sayıyor, duty olarak sayıyor. Duty olarak saydığı için de arkasına gene size off veriyor yani. Verebiliyor. Ve arkadaşlar bu üç gün izin yaparken en son boş olan havalimanı nöbetinden sonra e, izinlerin bir gününde akşam altıda bana Melbourne geldi. Avustralya geldi. Oraya da arkadaşlar on üç saat uçmuşuz. yirmi dokuz saat Avustralya'da yatı yapmışız. on dört saat geri gelmişiz. Şu ara, etraftaki arabaları da biraz göstereyim. Böyle bir yer. Nasıl? <laughs> Her yerde de kamera var. <laughs> Burası da böyle şey mahalle. Yani buranın böyle e, zengin mahallesi mi diyeyim? O tip bir mahalle yani. Böyle Dubai'de bu tip mahalleler çok aslında. Ondan sonra arkadaşlar Avustralya'dan geldik. dört gün daha izin yaptık. <laughs> Ondan sonra bana sabah havalimanı nöbeti çıktı bu sefer. Sabah sekiz, öğlen on iki nöbeti. Ya da sabah altı, öğlen on. Öyle bir şeydi. Yine dört saatlik bir havalimanı nöbeti çıktı sabah. Aslında bu saat çok yoğun bir saat. Yani uçuş çıkabilecek bir saat. Havalimanında çoğu kişi de uçuşta gitti zaten. Bizim orada yedekte bekleyen belki on beş kişi vardı. on üçü falan gitti. En son ben kaldım. Bir tek ben kaldım ya da bir kişi falan kaldı. Bizim de tam saatimiz doldu. Kaçtık. <laughs> Bize bir şey çıkmadı. <laughs> Bu nöbeti boş geçtikten sonra diğer günde hemen bir Kuveyt uçuşu daha geldi. <laughs> Aa, papağan mı o? Yeşil yeşil. Değişik. Ondan sonra bu üçüncü Kuveyt'i de yaptıktan sonra arkadaşlar Kuveyt'e gene iki saat gitmişiz. bir elli beş geri gelmişiz. Bu saatler niye değişiyor onu da söyleyeyim. Bu uçuş saatini arkadaşlar sizin uçak körükten ayrılınca, yani taksi yaparken, yani pistin başına uçak yayan gidiyor ya, yani yayan dediğim işte tekerlekleriyle gidiyor ya. <laughs> Onu da ekliyorlar. Onun için bu uçuş saati biraz daha fark ediyor yani. dört gün Kuveyt'ten geri gelmişiz arkadaşlar. dört gün daha izin yapmışız. Ve ayın onu oldu. Diğer gün, diğer ayın artık onu oldu. otuzuncu gün. Bana en son bir Bombay verdiler. Bombay üç saat gidiyorsunuz. üç on beşte geri geliyorsunuz. Ve ayı bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Toplamda bu ay kırk dokuz saat uçmuşuz.
on dokuz gün izin yapmışız arkadaşlar. dört tane de havalimanı nöbeti yaptık. Bu dört nöbetin iki tanesi patladı, iki tanesi patlamadı. Bir tane yüksek kalite ev nöbeti yaptık. O direkt patladı zaten. Peki biz bu kadar az uçtuk. Ben normalde doksan doksan beş civarı uçuyorum biliyorsunuz. Peki bu ay neredeyse yarısını uçmuşuz. Peki maaş ne olacak? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz normalde sabit bir base maaş alıyoruz. Yani hiç uçmasak da aldığımız bir base maaş var. Bu base maaşı alıyorsunuz. Yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz dolar gibi bir şey. Üstüne de arkadaşlar uçtuğunuz saat başı on dokuz dolar gibi bir ücret alıyorsunuz. on dokuz yirmi dolar civarı. Yani bu ikisini topladıktan sonra benim bu ayki, e, maaşım, bir de işte yatıları falan sayarsak, bir de havalimanı nöbetlerini sayarsak, e, yaklaşık dokuz bin dirhem gibi bir şey yapıyor. O da ne yapar? Şu aşağı ben T L olarak yazarım. E, iki bin beş yüz dolar gibi bir şey yapar. Yani normal aldığım maaşın aslında bayağı aşağısında. Ama nöbet ayı şöyle bir şey arkadaşlar. Genelde yılda bir defa geliyor ve bir ay boyunca tutuyorsunuz. Hani normalde Türkiye'de nasıl olur diğer şirketlerde? Siz bir aylık programınızda işte her ay iki tane ya da üç gün, iki gün, üç gün nöbetiniz olur. Emirates öyle yapmıyor. Normal roster'ınızda, normal programınızda hiçbir nöbet yok. Ama yılda bir ay full nöbetçisiniz. Böyle bir program yapıyor. Ve bu nöbet ayımızı da bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Böyle bisikletli kuryeler varmış. İlk defa görüyorum. Normalde hep şu şekilde motorla getiriyorlar. İlk defa bisikleti de görmüş oldum. Muhtemelen burada hemen Carrefour var. Buradaki Carrefour'dan şuradaki evlere yakın mesafeye götürüyor, götürüyorlardır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu ayı da bu şekilde bitirmiş olduk. Artık bir dahaki nöbet ta bir sonraki aya. Ya nöbette toplamda beş tane git gel yapmış olduk. <laughs> beş git gel yaptık. Bir tane e, sadece yatı yaptık. O yatı da olmasa muhtemelen açlıktan ölecektim yani. Yatı çok iyi geldi. Yani sonuç olarak bu ayı biraz fakir de olsak böyle bol bol dinlenerek geçirdik. Bundan sonra arkadaşlar iki tane Vietnam, bir tane Çin ve bir tane Amerika Seattle uçuşum var. Geçen de arkadaşlar belki denk gelmişsinizdir, bir canlı yayın yaptık kanalda. Orada da bir anket yaptık. Ankete göre de kabin memuru uçakta ne iş yapar seçeneği bir sonraki videonun konusu olacak. Onu da izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Want you to lift me up so high, high, a place that no one's ever.